İnsanları bir arada tutan en önemli unsur tartışmasız doğadır. Doğa her türlü canlı için önemlidir. Bunu anlayabilmek için illaki bilimsel bir çalışma yapmanız gerekmiyor. Kendi iç dünyanıza, yanınızdakilerin hislerine ve çevrenizdeki diğer canlılara biraz yoğunlaşmanız yeterli. Kırsalda kurulu bir yaşamda insanlık kumaşını dokumak üzere birçok ip bir araya gelir. İçimizde gömülü olan ve ömrümüz boyunca enerji yayan radyoaktif mücevherler yetişme ve gelişme çağımızda doğada deneyimleniyor. Şu an yaptığımız şey belki de birçoğumuzun unuttuğu, kendi ve sevdikleri için düşünen ve şaşırma duygusunu besleyen coşkulu anları içimize doldurmak. İçine iyice gömülmüş halde manzarayı seyrediyor ve çevremizi algılıyoruz. Muhteşem doğa karşısında insan çalışırken, yürürken iş yaptığını ve yorulduğunu bile fark etmiyor. Ta ki gece olduğunda yastığa başınızı koyana dek. Doğa, her insana erişkinliğindeki zor zamanlarında yardımcı olması için, kalbinin yoluna devam edebilmesi ve kendini anlayabilmesi için o kadar önemli bir ilham kaynağı ki, yazmaya kalkışsam buna ne kağıt ne de kalem yetişir.
Doğada her şey kendiliğinden gelişiyor ya, hani bir de böyle çok hareketli bir coğrafya olursa, tıpkı şurada gördüğümüz manzaranın değiştiği gibi sürekli. Bulutlar adeta dans ediyor. Şu ekibin haline bakar mısınız? Onların mutluluğunu size tarif edemeyeceğim. Sadece hissedebilirseniz ancak gözlerinden, hareketlerinden. Şuraya bakın. Çok iyi bir ressamın resim sergisine gidersiniz. Tabloları yürüyerek sırayla gezersiniz. Ama burada sabit durduğunuz zaman hiçbir ressamın fırçasından çıkamayacak kadar güzel manzarayla karşılaşırsınız ve sürekli önünüzde o resim değişir. Güneş, bulutlar o resmi boyar, değiştirir. Şu anda o karşıda şu gösterdiğim istikamette üç bin dokuz yüz metrelik Kaçkar'ın zirvesi var. Bu tarafta iki tane kocaman derin bir vadi var. Zamanla çok o vadilerde yürüdük. Şimdi ekip o vadide yürüdüğümüz zamandaki anılarına döndü. Yani yirmi küsür senelik zaman evvele gitti. yirmi küsür sene önceye gittiler ve yaşadıklarını konuşuyorlar şu anda. Biz yaşlanıyoruz. Doğayla onun üzerinde yaşayan bütün canlılar da olduğu gibi yaşlanıyor doğduğumuz andan itibaren. Biz öleceğiz, toprağa gireceğiz ama bu coğrafya böyle uzun süre, daha bizden daha uzun süre kalmaya devam edecek. Ne kadar küçük canlılar, varlıklarız bunun üzerinde yaşayan. Ama şu enginliğin farkına varamıyoruz. Evrende de dünyamız küçücük. Acaba en çok sevdiğim yer neresi diye kendi kendime sorarım bazen. Hayranlık duygularımı yaşadığım yer, sevdiğim insanlarla doğada geçirdiğim mekanlar, koşulsuz sevgi beslediğim yer diye yanıt bulurum içimde. Burada içindeki çocukluk duygusunu besler insan. Hem fiziksel, hem zihinsel, hem de ruhsal yönden geniş bir alan bulur. Gelecek kuşakların serilip uzanmaya bile yer bulamayacak kadar mekansal olarak kısıtlanmasının sonucunda memleketimizin içsel huzuruna, bunun da sonucunda ekonomik sağlığımıza ne olacak acaba? Besin kaynağımız olan kırların ve dağların yerini internetin aldığı bir dünya oluşuyor. En iyi yazılım şirketi bile şimdiye kadar doğanın koduna rakip olabilecek hiçbir şeyi satışa çıkaramadı.
Ekip dağda yürüdüğü gibi çok şey de görerek, bularak gidiyor. Ama bunu yerken de dikkat etmek lazım tabii. Bu kuzu kulağı. Bakın arkasında sülük var. Yavru bir sülük. Bunun büyüğü varsa size onu da göstereyim. Bunda sülük falan yok ama içi antioksidan dolu. Gençleştirir. Yaşlanmayı geciktirir. Daha doğrusu. Bunu böylece başka sülük yok. Toplaya toplaya, izleye izleye, yiye yiye. Tam mevsim bir de. Hem de kaslarımızı kullana kullana istediğimiz yere doğru gidiyoruz. Yukarıda çıkacağımız yer at meydanı. Eskiden insanlar bu yaylalara gelirken atlarıyla gelirlermiş. Mayıs, Haziran başı gibi, Mayıs sonu Haziran başı gibi atlarına yüklüyorlar malzemelerini, yaylaya getirecekleri, kullanacağı bütün ihtiyaçlarını buraya yüklüyorlar. Atlar buraya geldikten sonra evlere yerleşiyorlar. Atlar yukarıdaki alana serbest bırakılıyor ta ki Ekim sonuna kadar. Hava iyiyse Kasım başına kadar. Sonra tekrar yükleniyor ve atlarla gidiliyor. Atların halini hayal edin. Yaylaya gelirken yük taşıyorlar. Görevleri. Ama geldikten sonra da üç dört ay onlar da burada bizim gibi şu anda kendilerini herhalde iyi hissediyorlardı. Ama şimdi ne at kaldı ne o yaylada insan kaldı. Hepsi atlarla beraber uzaklaştılar.